Efendim Serdivan'da Serdivan mübadillerinin muhteşem bir aşure akşamı var diyeceğim. Ee, Sayın Başkanımız Serdivan Belediye Başkanı Osman Çelik de katıldı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Çok güzel bir etkinlik değil mi efendim aşure günü?
Evet. Aynen öyle, aynen öyle.
Evet. Ne söyleyeceksiniz bu güzel etkinliğe yönelik?
Evet. Tabii Serdivan Mübadiller Derneğimizin düzenlemiş olduğu aşure etkinliğin, etkinliğiniz bu ikincisini yapıyorlar. Geçen yılda aynı Muharrem ayı içerisinde gerçekleşmişti. Ben tebrik ediyorum yönetim kurulunu, başkanını. Ee, tabii Serdivan Mübadiller Derneği bizim için önemli. Çünkü Serdivan'ın kuruluş noktasındaki ana omurga aslında bu Kemalpaşa Mahallesi'ndeki mübadele dönemi ve Serdivan oradan başlayıp bin dokuz yüz yirmi dörtte gerçekleşen mübadelelerle artık kasabadan, köyden kasabaya, kasabadan beldeye, beldeden de ilçeye gelmiş olan ve şu anda da Türkiye'nin gözbebeği olmuş olan bir ilçe. Geçen haftalarda Yunanistan'daydık. Yine bu Mübadele Derneğimizin e, atalarının gelmiş olduğu drama gezisi yaptık.
Drama gezisi yaptınız galiba.
Drama ile bir kardeş belediye protokolü çalışması yaptık. Ravika köyüne, buradaki insanların çoğunun geldiği Ravika köyüne gittik. Oraları gezdik. Gümülcine'de, İskeçe'de müftülüklerimizi ziyaret ettik. Aynı şekilde konsolosluğumuzu ziyaret ettik. Aynı şekilde Kavala'da o gemilerle gerçekleşen e, o göç yolculuğuna tanık olduk işin açıkçası. Yani bin dokuz yüz yirmi dört yılına gittik. Şu anda iki bin yirmi beş yılındayız.
Yüz yıl önce.
yüz yıl önceki o Kavala limanından kalkan o büyüklerimizin ne zorluklarla işte oradan kalkıp buralara geldikleri ve buraları yurt edindikleri, zaten yurt bizim yurdumuzdu ama bir değiş tokuş oldu işin açıkçası. Ben çok mutlu olduğumu ifade ediyorum. Gerçekten heyecanlıyım. Benim eşim de e, bir mübadil. Evet, kayınvalidem de, evet, kayınvalidem de aynı şekilde mübadil.
Soracaktım bir, bir tarafınız oradan diye.
Ben de Bulgaristan muhaciriyim. Tabii biz Serdivan olarak yeni dönemde Balkanlarla çok bağlantılarımızı güçlendireceğiz. İşte birincisini konuşmamda da söyledim. Ee, Bulgaristan'ın Mestanlı ilçesiyle bir kardeş belediye protokolü. Şimdi ikincisi Yunanistan'ın Drama Belediyesi ile bir kardeş belediye protokolü. Üçüncüsü Makedonya'nın Jupa Belediyesi ile, sonra Bosna Hersek, sonra Kosova, Arnavutluk gibi noktalardaki yine kardeş belediye çalışmalarımız devam edecek. Çünkü Balkanlar evladı Fatihan diyoruz. Onun için oradaki insanlar bizim için çok önemli ve çok değerliler.
Makedonya dediniz. Manastır'a, Bitola'ya da uzanmanız lazım yalnız.
Uzanırız. Jupa, Jupa'yı seçmemizdeki neden şu: Kocacık gibi, Debre gibi e, köylerin o Jupa'ya bağlı olmasından dolayı. Yani bizim Bahçelievler Mahallesi'nde yaşayan göçmen kardeşlerimizin, atalarımızın geldiği nokta Jupa. Onun için Jupa'yı tercih ettik. Tabii o dediğiniz gibi oralarda diyeceğiz ki oralarda ziyaret edeceğiz.
Burada bildiğiniz üzere çok Kınalı ve Meçitliler var Adapazarı'nda oldukça.
Mecitliler de var, evet tabii.
Tabii güzel çalışmalar bunlar. Teşekkür ediyoruz ayırdığın zaman için.
Biz teşekkür ediyoruz Şaban abi. Çok sağ olun, eksik olmayın.
Teşekkürler.
Sağ olun, görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Efendim bu güzel etkinliğin tabii ki sahipleri Serdivan Mübadilleri Derneği. Dernek Başkanımız e, sevgili Aydın Cıngır da e, konuğumuz tabii ki. İyi akşamlar. Çok güzel bir etkinlik düzenlediniz, aşure etkinliği. Allah kabul etsin diyelim. E, oldukça katılım fazla. E, belediye başkanımız burada, milletvekillerimiz burada. Bazı e, siyasi parti temsilcileri de var. Sivil toplum kuruluşlarını temsilen katılanlar da var. Telaşınız da var ama şu arkadaki güzellik dağılmadan dedik ki bir söyleşi yapalım. Neler ekleyeceksiniz sevgili başkan?
Mübarek Muharrem ayında yani birlik, beraberlik, dayanışma, e, bunları hep birlikte görüyoruz. E, derneğimizin misyonlarından e, geleneklerimize uyarak ve birlik, beraberlik, bütünleşmeyi sağlamak bizim misyonumuz. Bu misyon dahilinde aşure etkinliğinin ikincisini yaptık. Yaptığımız her etkinlikte mahallemizi, halkımızı, mübadilleri, e, onların gücünü hissettik kendimizde. Bu güç bize daha fazla sorumluluk yüklüyor ve sorumluluk yükledikçe daha fazla çalışıyoruz. Günden güne bize güvenenlerin sayısı artmakta, üye sayımız artmakta. Talep doğrultusunda kurumsallaştık. Örneğin geçen hafta hem logomuzu hem Serdivan Mubadiller Derneği'nin patentini aldık ve tescillendik. Kurumsallık anlamında da çalışmalarımız devam ediyor. İşte temellerimizi sağlam kurduktan sonra artık bizden sonra gelecek olan arkadaşlara e, güzel bir dernek, kültür derneği onlara teslim etmek istiyoruz. Biz burada şunu bir kere daha vurgulamaya çalışıyorum. Biz bir siyasi dernek değiliz. Herhangi bir siyasi misyonu, vizyonu hiçbir şekilde temsil etmiyoruz. Biz Mübadil Der ve Kültür Derneği'yiz. O yüzden biz hiçbir partiyi ayırt etmeden herkesi davet ettik. Onlar tarafsızlığını ön plana koyarak yanımızda oluyorlar. Ee, Serdivan Belediye Başkanımız e, biraz önce röportaj yaptı. Orada da anlatmıştır. Kültür köprüsü kurmaya çalışıyoruz. Kardeş belediyecilik yapmaya çalışıyoruz. Ama en önemlisi İşte geçmişte yaşananları, geçmişteki kültürümüzü yeni nesillere taşımaya çalışıyoruz. Bu bize yüklenen bu sorumluluğu yerine getirmek için yönetim kurulumuzla birlikte canla başla çalışıyoruz.
Tebrik ederim. Kolay gelsin diyorum. Başarılar hep devam etsin. Malum iki aşure ancak iki de mübadiller gecesi düzenlediniz. Üçüncüsü yolda olacak. Hayırlı olsun diyelim şimdiden. Çok sağ olun.
Çok sağ olun, teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık geldiğiniz için.
Efendim, Mübadiller Derneği'nin temel taşı diye kabul edeceğim benim Beyhan Özkan hanımefendi ile beraberiz. Temel taşı diyorum çünkü en önemli sorumluluklar <laughs> onda. Başkandan bile daha yoğun çalıştığını biliyorum. İyi akşamlar diyeyim.
İyi akşamlar, hoş geldiniz.
Hayırlı olsun aşure gününüz.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz diyorum ben de. Ee, ben çok
Güzel bir katılım oldu fevkalade. E, tabii e, bundan mutlu olduğunuzu da e, düşünüyorum.
kesinlikle,
Bu anlamda sizin de görüşlerinizi alalım istiyorum.
tabii ki. Ee, katılımın yoğun olmasını biz de tabii ki herkes gibi arzu ederdik ama bundan çok mutlu olduk. Gerek siyasi partiler, başkanlarımız, vekillerimiz, komşularımız, S T K başkanlarımız, kardeş derneklerimiz, hemşeri derneklerimizin başkanları, yönetimleri, kendileri gelemeyenler akrabasını, vekillerini gönderdiler özellikle. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ben hepsine ayrı ayrı çok teşekkürlerimi sunuyorum. E, bu tür birliktelikler zaten aşurenin özelliği bu. E, bereket, birlik temsil ettiği özellikler bunlardır. E, dolayısıyla beraber olduğumuz için, bu kadar kalabalık olduğu için çok güzel oldu bence. E, aşure herkes evinde yapıyor, bir tencere kaynatır ama kendi kendinize yendiğinde bir kıymeti yok. E, birlik beraberlik içerisinde bir şenlik havasında çok güzel bir akşam oldu. Sizlere de özellikle teşekkür ediyoruz. Ben tüm katılımcılarımıza da Allah dualarını da kabul etsin. E, derneğimizin de böyle bir etkinliğe ev sahipliği yapmış olmasından dolayı da ben Kültür Grubu Başkanı olarak da çok mutluyum. E, koşturuyoruz dediğiniz gibi birçok etkinliğimiz var. Hatta bu akşam bizim sinema etkinliğimiz olacaktı. Aşuremiz de iki gün önceydi ama şehitlerimiz vardı malum biliyorsunuz. Hepsinin ruhuna değsin diye okumamız da yapıldı. Ee, şehitlerimiz olunca sinema etkinliğimizi erteledik. Ee, biraz daha ileri bir tarihte yapacağız. Dolayısıyla aşure etkinliğimize yoğunlaştık. Güzel de bir kalabalık oldu, güzel bir etkinliğimiz oldu. Ee, insanlarımızın da bir araya gelmeye ihtiyacı vardı. Bu güzel yaz akşamında birlikte olduk. Sizlerle de tabii ki.
Allah kabul etsin. Devamını dileyelim. Evet, gördüğünüz gibi fevkalade bir e, aşure akşamı yaşandı. Oldukça da az önce de ifade ettiğim gibi kalabalık geçti. Kutluyorum e, bu güzel çalışmalardan dolayı. Serdivan Mübadiller Derneği zaten her şeyi güzel yapıyor. İki aşure, iki etkinlik, şimdi üçüncüsüne merdiven dayadılar. Görüşmek, buluşmak üzere. İyi akşamlar efendim.